Kahramanmaraş'ta düzenlenen Sonsuz Nur isimli Peygamber Efendimizin kutlu doğum anısı için yapılan yarışmada dereceye girenlere Göksun'da düzenlenen tören ödülleri verildi.
إن شاء الله آمنين.
Program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetinin okunmasıyla başladı. Öğrenciler şiirler ve naatlar okudular, Peygamberimizin hayatını konu alan slayt gösterisinin ardından ilahi konseri düzenlendi.
Gelseydin, saadetle aslından gönderdiğin selamını, kardeşlerim deyişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdün. Keşke, keşke hep aşkınla oturup aşkınla kalksam.
İlahiler izleyenlerden büyük alkış aldı. Göksun Anadolu Öğretmen Lisesi Müdürü Halil Kılınç düzenlenen törende bir konuşma yaptı. Kahramanmaraş ve Göksun İl Birincisi olan Muhammed Yurttaer iki adet laptop bilgisayarla ödüllendirildi. Diğer branşlarda da dereceye girenlere ödülleri verildi.